Herkese yeniden merhabalar. Birazdan dışarı çıkacağım belli olduğu üzere. Hem kahve içeyim, kitap okuyayım biraz dışarıda diye düşündüm. Evde biraz canım sıkıldı. Hem de Flemenkçe kulüp, konuşma kulübüne gideceğim. Bundan kaçabildiğim kadar kaçtım ama bir dili öğrenmenin en iyi yolu onu konuşmaktan geçiyor ve utangaçlığımı bir tarafa bırakıp artık buna dair bir adım atmam gerekiyor. Ve size dışarıda okuyacağım ve biraz başladım. yetmişinci sayfaya gelmişim. Babil kitabından bahsetmeye geldim. Babil, Dark Romance kategorisinde oldukça sevilen bir kitap. Zaten diğer videomda da daha yeni aldığımdan bahsetmiştim. Hemen başlayayım dedim ve çok güzel başladı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında geçiyor ve Robin adında bir ana karakterimiz var. Şimdiye kadar okuduğum yerlerden bahsediyorum. Robin Çin'de yaşarken bir anda birinin karşısına çıkmasıyla beraber kendini Londra'da dil eğitimi alırken buluyor ve Latince, Yunanca öğrenmeye başlıyor. Sayfa altmışlı olmama rağmen çok fazla eser adı geçti ve ben aşırı merak ediyorum bu kitapları. Bazılarını okudum, bazılarını okumadım. Mesela Charles Dickens'tan bahsediyor, eğlenceli yazıyormuş falan diyor Robin. on yaşındaki bir çocuğun gözünden aslında o zamanki Londra'yı hafif değiştirilmiş şeklinde okuyorsunuz. E şimdilik eğlenceli. Biraz tabii ki o yani geçen yılları anlattığı için, mesela altı yıllık bir süreci anlattığı için fazla uzun yazmış. Bir olay yok şimdiye kadar. Hani onun eğitim sürecini okuyorum. Zaten Simay da benim bu konuda uyarmıştı. O yüzden bu konuda biraz daha farkında olarak okuduğum için kendimi daha rahat hissediyorum. En azından çok fazla betimleme okuyacağımı biliyorum. Öyle. Bu güzel gidiyor. Şimdilik yanıma alacağım. Bugünkü hedefim işte bir yüz sayfa daha okumak. Tekrar bilgilendiririm zaten. Onun dışında bu orta sehpamızdan bahsetmiştim. Halloween teması vardı sehpada daha çok. Şimdi kış temasına çevirmek istiyorum. Bir türlü yapamıyordum ve bu ben de şunun farkına, bunu uzun zamandır farkındayım ama bazen hayatımı ele geçirmesine hala müsaade ediyorum. Bir işte mükemmel değilsem o işi yapmayı sürekli öteliyorum.
Atıyorum biraz önce bahsettiğim Flemenkçe konuşma kulübü. Flemenkçe'de mükemmel değilim ve kendimi o alanda yetkin hissetmiyorum ve ben oraya gitmek istemiyorum. Halbuki konuşma kulübü kendini yetkin hissetmeyen insanların biraz daha o alanda hakimiyet kazanması için var. Ama ben bunu kabul edemiyorum kendi içimde. Bir işi yapacaksam mükemmel yapmam lazım. Yani mesela orta sehpayı ufak ufak değiştirmeye başlayabilirim. Ama o görüntü benim içime asla sinmeyecek ve mükemmel olduğunu düşünmeyeceğim. O yüzden başlamıyorum. İşte şunu alayım, şunu tamamlayayım, şöyle yapayım, ondan sonra değiştiririm diye bunu bir süredir erteliyordum. Bugün dedim ki artık elimdeki malzemelerle, ki çok tatlı eşyalarım var bana göre, onlarla o sehpayı değiştireceksin Ada. Çünkü artık bir şeyleri öteleyip durmak benim canımı sıkmaya başladı. Her şeyde mükemmel olamam. Her şeyi aynı anda yapamam. Ne bileyim, şarkı söyleyemem. <laughs> Bu bir gerçek ve bunu çok uzun yıllar önce kabullendim. Resmi mükemmel yapamam ama bir şeyler benim hoşuma gidiyorsa ve ben o şeyleri yaparken kendimi iyi hissediyorsam yapabilmeliyim. Bir şeyde mükemmel olmadığım için kendimi kötü hissetmemeliyim. Bugünlerde kendimi buna telkin ediyorum ve işte yılbaşıyla beraber biraz daha şuna kendimi adapte etmeye çalışacağım. İşte ertelediğim, ötelediğim ve görmezden geldiğim bir takım işler var. Bunları bir sıraya sokup, yani her gün değilse bile işte üç günde bir birini yapmaya, yani belli bir gün aralığında birini yerine getirmeye çalışacağım ve bu benim için bu öteleme işinin challenge olacak. Çünkü artık buna bir son vermek istiyorum. Kafamda bazı şeyleri çok büyütüyorum ve bu uzun zamandır böyle. Aslında yaptığımda ya o kadar da zor değilmiş, ya neden bundan bu kadar çekindim ya da neden bunu bu kadar öteledim diye düşündüğüm şeyler bunlar da genellikle. Böyle efendim. Yani bugünlerde birkaç tane podcast dinledim. İşte Şeyma Hanım'ın ve birinin daha vardı. Buraya bir yere koyarım. Ee, mükemmel olmak üzerine podcastlerdi ve çoğu insan günümüzde bundan muzdarip. Çünkü sosyal medyada gördüğümüz hayatların mükemmel olduğunu, her şeyin yerli yerine cuk oturduğunu ama bizim hayatımızda öyle olmadığını düşünüyoruz. Kimsenin hayatı öyle değil. Evet, ya da bazılarının hayatı öyle olabilir, bazıları mükemmel yaşıyor olabilir. Bizim mükemmellik kriterlerimize çok uyuyor olabilir. Ama bu bizi çok ilgilendiren bir şey değil. Biz kendi hayatımızı güzelleştirmeye çalışmamız gerekiyor. Öyle canımı sıktığı için biraz fazla konuştum. <laughs> Bu konu benim özelimde. Ee, kendi hayatımda mutlu bir insanım ama mükemmel, iyi ya da çok iyi olmadığımı düşündüğüm alanlarda her öteleyen, her şeyi öteleyen biriyim. Bunu e, yavaş yavaş düzeltmeye çalışacağım. Çünkü bu üstesinden gelirsem kendimi iyi hissedeceğim bir durum benim için. O yüzden orta <laughs> sehpayı kış temasını artık çevirmekle başlıyorum <laughs> bunu çözmeye. Yani insanlık için küçük, benim için büyük bir adım diyormuşum. Yani Öyle. Bazı şeyleri çok fazla büyütmeye, öteledikçe o çığın büyümesine izin vermeye bundan sonra çok niyetim yok. Elimden geldiğince kendime karşı biraz daha dürüst olup bir şeyleri ötelemeye bırakmayı düşünüyorum. Ve kafamda sürekli şunu düşüneceğim. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Öyle. <laughs> Şimdi konu orta sehpadan geldi. Ben orta sehpayı bir kış temasına çevireyim. Ondan sonra da evden çıkayım. Siz de büyük ihtimal benimle olursunuz zaten. Kitabımı okurum. Sonra konuşuruz üstüne. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben yaptım diye demiyorum. Tamamen ben yaptım diye diyorum. <laughs> Çok güzel oldu. Bu kek hiç üzmüyor ve çok güzel oluyor. Starbucks'ın mermer keki bu. Tereyağıyla yapılıyor. Filmi izleyeceğiz şimdi. Ben yine dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Böyle güzel oluyor. Hem güncelleme yapabiliyorum bugün nasıl geçmiş hem de düne dair. O yüzden hoşuma gitti. Bunu bir süre daha devam ettirmek istiyorum. Birazdan otobüse yetişmem gerekecek. Bu haftanın ikinci konuşma kulübüne <laughs> gidiyorum. İlki tahmin ettiğimden çok daha iyi geçti. Yani daha doğrusu o size bahsettiğim gibi korktuğum kadar olmadığını gördüm ve buna dair bir adım atabilmiş olmak beni çok motive etti. O yüzden bu hafta hızımı kaybetmeden ikincisine de gideyim dedim. Çünkü eğer buna gitmezsem diyeceğim ki ya salıları yetiyor bana, gitmesem de olur diye düşüneceğim. Bunu çok fazla böyle genişletmek istemiyorum ilk başlarda kendim için.
Size Babil'den bahsedeyim. Babil'de ikinci bölümdeyim. Muhteşem gidiyor arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel ki. Bu Instagram'da da yazmıştım aslında buna dair yorumumu. İkinci bölümden kırk sayfa kadar okudum şimdi ve yazarın yaptığı en iyi şeyin, daha önce Yellow Face kitabını da okumuştum. Günlük hayatımıza yedirilmiş olan o ırkçılığı böyle pataküte yüzümüze vurması, yani fark etmeden yaptığımız şeyler, düşündüğümüz şeyler, buna dair çok güzel çıkarımları var yazarın. Bir ikinci şey de dünyada kadın olmayı, yani kitapta bin dokuz yüz yirmi sekizlerde geçiyor ama çok bir şey değiştiğini düşünmüyorum. Belki bir adım atabilmişizdir öne doğru. Dünyada kadın olmanın ne demek olduğunu çok güzel anlatıyor yazar. Özellikle bir bölüm vardı. Hani annen için neden bu kadar üzülüyorsun, o sadece bir kadındı diye. Bu beni çok çok etkiledi. Öyle kitap güzel gidiyor dediğim gibi. Robin'i merak ediyorum. Nerede yer alacağını, bu olayın nasıl devam edeceğini. Diller hakkında, çeviri hakkında bilgi veriyor olması da benim hoşuma gitti. Ama çoğu kişinin hoşuna gitmeyebilir. Bazen gereksiz uzun olabiliyor bölümler, gereksiz ayrıntılı olabiliyor. Ben edebiyatla ilgili bir şeyler okumayı sevdiğim için, çeviride hiç hakim olmadığım bir alan olduğu için hoşuma gitti. Ama dediğim gibi bazılarını sıkabilir. Ben çıkayım o zaman. Görüşmek üzere. Yeniden merhabalar, ben geldim. Biliyorsunuz dün Flemenkçe kursuna gitmiştim. Orada işlediğimiz, konuştuğumuz bir konu hakkında sizinle konuşmak istedim. Hem de o sırada lalemin suyunu değiştireyim. Bir de ölü yaprakları var. Biraz da onları temizleyeceğim. O sırada konuşuruz diye düşündüm. Sonra bir de çay demleyeceğim. Şunun yapraklarını temizleyeyim. Şimdi bu konuda çok iyi <laughs> değilim. Ama bildiklerimi anlatabilirim. Her yaprak temizlediğinizde bu altındaki kısımlardan bir böyle beş santim falan kesmeniz gerekiyor. Suyumuz oda ısısında olacak. Soğuk olmayacak çünkü çiçeklerimiz küsebilir. Bir de böyle çok çok olgunlaşmış çiçekler değil de biraz daha zaman içinde büyüyecek çiçekler eğer alırsanız daha uzun vadeli olur evinizde beslemeniz.
Şunların şimdi yaprakların altlarını keseyim, sapların. Konuşma kulübünden bahsediyordum. Konuşma kulübünde işlediğimiz konu şuydu. Normalde bize işte birer tane kağıt dağıtıyorlar ve hoca diyor ki, hoca değil, e, gönüllü olan kişi, işte konuşma kulübüne gelen kişiler gönüllü esası geliyorlar. Diyor ki bu kağıdın üzerindeki konuları konuşalım. Mesela bu hafta neydi? İşte Noel Baba'yı biliyor musunuz? Önceki konuşma kulübünde bunu konuşmuştuk. Noel Baba'yı biliyor musunuz? İşte sizin ülkenizde kutlanıyor mu vesaire. Bunlar hakkında konuşuyoruz normalde. Ama bu gönüllümüz dedi ki bunlar hakkında konuşmayalım. Sizin merak ettiğiniz, konuşmak istediğiniz konular varsa onlar hakkında konuşalım dedi. Şunu da koydum. Olveydikler, çalışmalar ve e, işte gönüllü iş yapma üzerine bir sohbetti. Ben de dedim ki ben dilemmalardan hoşlanıyorum. Bir önceki konuşma kulübümüzde ondan konuşmuştuk. Dilemmalar hakkında konuşabiliriz. Dilemma ne peki? Çok bilinen, kullanılan bir kelime değil. Benim sevdiğim bir kelime, ikilem diyebiliriz. Kitap mı okumak istersin, o kitabın filmini mi izlemek istersin gibi daha basit konular diye düşünmüştüm. Bu arada bir tatlı kaşığı şeker kattım. İçine bir çay kaşığı pardon ve onu karıştırıyorum. Ve onlardan konuşuruz diye düşünmüştüm. Daha basit konularda sohbet ederiz diye düşündüm ama konu bir anda böyle çok şey oldu. İşte ilk bana sordu haliyle. Dedi ki, ah, lalemi kırdım. Şöyle koyayım. Bana sordu, dilemma ne? Hayattaki dilemma ya da bugünlerdeki dilemma ne? Biz de bu dil konusunda çok çok konuştuğumuz için hem arkadaş çevremizde hem işte Çağrı'yla çok çok konuştuğumuz için ben dedim ki İngilizce mi Flemenkçe mi? Bu benim <laughs> konum dedim. Evet dedi, zor bir tercih. Çünkü buranın ana dillerinden biri Flemenkçe ve e, genel halk da Flemenkçe iletişim kuruyor. Ya da işte e, kulüplere katılmak istediğinizde çoğu Flemenkçe. Evet, İngilizce ile bizim yaşadığımız şehirde hayatınızı geçirebiliyorsunuz ama sonuçta buranın ana dili bu ve entegre olmak istiyorsanız bir yerde bu dili öğrenmeniz gerekiyor. Ben bunu söyledim. Onun üzerine falan konuştuk. Ondan sonra e, bu gönüllü olan görevlimiz de yetmiş gösteriyor ama büyük ihtimal seksen seksen beş yaşında. O dedi ki ben emekliyim, şu an sanatla ilgileniyorum ve hayatta artık zevk almaya bakıyorum. Yaptığım şeylerden zevk almaya bakıyorum. Ama bugünlerdeki dilemmam şu. E, nasıl yaşadım, nasıl yaşıyorum, İstediğim gibi mi yaşıyorum yoksa zorunlu olduğum şekilde mi yaşamaya devam ediyorum? Ve bunun üzerine konuştuk. Yani nasıl yaşamalıyız üzerine konuştuk. Bu hayatta yetmiş yaşındaki, seksen yaşındaki bir insanın da kendisine aynı soruyu sorduğunu görünce böyle bir durup bir gülümsedim ya. Hayat bu herhalde dedim. Hani hayatta hep dilemmalarımız var. İşte bugünkü dilemmamız İngilizce mi Flemenkçe mi olabilir? Ya da kitap mı okusam, dışarı mı çıksam? Ya da işte ders mi çalışsam, yoksa arkadaşlarımla mı buluşsam olabilir. Ama var olan, içimizde hep var olan ve insan olmanın gerektirdiği için bizde yaşayacak olan bir dilemma var.
Ben şu anda hayatımı nasıl yaşıyorum? Buna tanık olmak çok güzeldi. Bu konuyu konuşuyor olmak da çok güzeldi. O yüzden ben de merak ediyorum. Sizin dilemmalarınız neler şu günlerde? Belki balık mı et mi diye düşünüyorsunuz bugün. Çay mı kahve mi diye düşünüyorsunuz. Ama insanın ikilemleri hayatı yaşanılabilir kılan şey tuzu biberi hayat. Öyle düşünüyorum. Neyse, çiçeğimi hallettim. <laughs> Lalelerim biraz boyunlarını büktüler. Düzelirler diye düşünüyorum. Şimdi çay yapacağım. Şurayı bir sileyim. Şimdi size göstermek istediğim bir şey daha var. Bu Excellent Tea Stories diye yirmi dört tane çaydan oluşan bir kutu aldım geçen de. Biliyorsunuzdur belki Elif, e, Elif Morkoç Tea Advent Calendar yapmıştı ve her gün bir çay içerek sohbet etmişti. Ben bayılmıştım ona. Zaten yirmi beş Aralık'a kadar olan bu süreçte yapılan bu Advent Calendar'ları çok seviyorum. Ben de dedim ki ya bu çok güzelmiş, bunu alayım dedim. İçinde de altı çeşit çay varmış. Şöyle göstereyim. Bunları dedim içeriz. Ben o yirmi dört günü böyle çeşitli çaylarla tamamlamayı düşünüyorum. Zaten evimizde çok çay var, fark etmişsinizdir. Ben bitki çayı içmeyi çok seviyorum. Böyle düşündüm. Bunu da size göstereyim dedim. Çok beğendim. İçini de açalım beraber. altı tane çeşit çayın olduğu bir kutuymuş. Bu paket çaylar çok sağlıklı değil diyorlar. İçinde plastik olduğu için, ama ben içmeye devam ediyorum. Çünkü ben çikolata diyorum, cips diyorum <laughs> arkadaşlar. Yani tek sağlıksız şeyim bu değil şu anki hayatımda. O yüzden bir yerde bırakacağım tabii ama bakalım. Neyse, bunu dediğim gibi aralığa saklıyorum. Bunu şimdi yapmayacağım. Şimdi yapacağım şey, geçen videomda da gösterdiğim şu markadan, Danimarka markasından bir çay almıştım. Bu çay da e, yılbaşı çayı olarak geçiyordu ve kokusu inanılmaz. Böyle zencefil kokuyor, tarçın var içinde ama siyah çay. Çok beğendim. Ondan demleyeceğim. Şimdi şöyle şunun içinden alsam bunu dolduracak kadar yeterli oluyor bir bardağı zaten. Ve şöyle koyayım. Bunu da kalmamış. Evet, çayım da hazır. Ay gerçekten burası bile çok güzel kokuyor azıcık koymuş olmama rağmen. Evet, ben bunu içeceğim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.